Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve bugün Perşembe aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım A yüz bir'de ne gibi aktüel ürünleri var hep beraber görelim. Arkadaşlar sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle e, çamaşır kurutmalık var. Böyle kanatlı kurutmalık olarak geçiyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun fiyatı yüz altmış lira. Hemen burada ise bakın şöyle bir şu şekilde gösterebilirsem sizlere ütü masası var. Bu şekilde. Bunun da fiyatı iki yüz elli lira. Gayet güzel ürünler. Bir de kurutmalıklar da yüz altmış lira. Bu şekilde. Hemen şuraya bakalım. Burada ise şöyle antik kaselerden var. Bunlar böyle ikili bir şekilde fiyatları otuz lira. Bakın böyle farklı rengi de var. Sarı rengi, bir de şu rengi var. Gayet de güzel duruyor bakın. Hemen şöyle boyutunu da göstereyim sizlere. Bakalım kaç litrelikmiş. Bu böyle bir buçuk litre olarak geçiyor sanırım. Hemen bir bakayım ben. Evet, bu bir buçuk litrelik. Bir de şöyle var. Bu da iki buçuk litrelik. Şöyle, evet. Biri bir buçuk, biri iki nokta yedi litrelik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gayet güzel böyle antik kaseler. Şöyle görünüşü bu şekilde. Fiyatları ise otuz lira. Çok da güzel görünüyor. Bakın şöyle. Hemen burada ise büyük desenli saklama kapları var. Bakın böyle kare. Bu böyle altı litrelik bir ürün. Bu da gerçekten çok güzel görünüyor. Şöyle ve hemen yuvarlak olanı da var. Bakın. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim kırk lira arkadaşlar. Hemen şurada ise şöyle düzenleyicilerden var. Bakın şöyle e, bölmeli düzenleyici olarak geçiyor. Fiyatı ise yirmi lira. Üç gözlü organizer düzenleyici yirmi lira bunun da fiyatı. Hemen şuraya da bakalım. Yine bugün gelen ürünlerden şöyle saklama kapları var. Bakın böyle bir şeffaf olanı var. Gri kapaklısı. Bir de şu şekilde olanı var. Şöyle bakın böyle daha siyah ve gri kapaklısı var. Bunlar da gayet güzeller. Fiyatları ise hemen sizlere de söyleyeyim fiyatlarını. on üç lira bunların fiyatları ve ölçülerine de bakalım. Burada bir nokta iki litrelik bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürün ise tabii ki bugünün ürünü değil. Bu da önümüzdeki hafta gelecek olan ürünlerden. Vipahmet'in bakın şöyle E, saklama kapları var. Şöyle hemen bir açayım ben sizler için de. Bakın şu şekilde bir ürün, gayet güzel. Çok da kaliteli duruyor. Vip Ahmet'in bu şekilde saklama kabı. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş. Şöyle bir ürün. Vip Ahmet'in ürünü. Bakalım kaç litrelikmiş? üç nokta iki litrelik ve fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş. Hemen burada ise yine Vip Ahmet'in bu şekilde şöyle göstereyim hemen sizlere de. Bu da sanırım böyle süzgeçli saklama kabı oluyor. Hemen böyle çıkartıp yakından göstereyim bunu da sizlere. Bakın arkadaşlar, bu da bu şekilde göstereyim hemen. Şöyle süzgeçli bir ürün, dediğim gibi şu şekilde takıyorsunuz. Üstünde de zaten böyle kapağı var. Gayet güzel bir ürün bu da. Dediğim gibi Vip Ahmet'in ürünü. Şöyle. Böyle bir ürün. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş. Gayet güzelmiş bakın. Şöyle. Şu şekilde. otuz iki lira elli kuruş, bilginiz olsun. Brita markasını şöyle X large olarak geçiyor. üç buçuk litre, üç buçuk litrelik bir sürahisi var. Bunda fiyatı ise yüz seksen lira. Hemen Brita markasının böyle bir de şöyle filtreleri var. Yedek filtresi ikili bir şekilde, fiyatı ise yüz yirmi lira. Phantom markasının bakın şöyle e, dik süpürgesi var. dört yüz altmış dokuz lira arkadaşlar bu da. Bu da şöyle bir ürün. Ve hemen şurada ise e, motosiklet brandası var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da bugün gelen ürünlerden yüz yirmi lira. Bu, bu ürünlerin hepsi bugün geldi ama şu Vip Ahmet'in ürünleri bugün gelen ürünler arasında değil. Bunlar önümüzdeki hafta gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve bakın bir de şöyle çöp kovaları var. Onları da hemen göstereyim. Bunlar da böyle Vip Ahmet'in ürünlerinden. Şöyle bakalım hemen kaç litrelik ürünler. Şöyle bir çöp kovası. Bunlar da önümüzdeki hafta gelecek olan ürünlerden arkadaşlar. altı litrelik böyle çöp kovaları. Bakın şu şekilde. Gayet de güzel de duruyor. Bunların fiyatları ise şu an maalesef göremedim fiyatını arkadaşlar. Görürsem mutlaka söyleyeceğim. Şu şekilde bu da duruyor. Ve farklı renkleri de var. Tabii ki bakın şöyle bir gri rengi, bir de şöyle bir e, vizon tonlarında böyle kremsi bir rengi var. Gayet güzel ürünler. Hemen şurada ise yine bugün gelen ürünlerden bakın şöyle kapaklı badyalar da geldi. Şöyle gayet güzel beyaz rengi, bir de şöyle pembe rengi var. Hemen kapağını da alıp şöyle göstereyim sizlere yakından. Şöyle bir ürün. Şu şekilde. Bu da bugün gelen ürünlerden gayet güzel. Şeffaf kapağı var. Dediğim gibi pembe rengi, beyaz rengi, bir de şöyle yeşil rengi geldi. Fiyatları ise yirmi lira.
Arkadaşlarım yine bugün gelen ürünlerden şöyle bayan botlardan var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın böyle plastik botlar. Fiyatları ise hemen sizlere de söyleyeyim. Bunların fiyatları yetmiş lira. Bir de çocuklar için böyle botlar var.
Bu yağmur için çok günleri değil mi?
Ee, bu bakın şöyle çocuk botları. Fiyatları ise altmış lira.
Yiyebilirsin abi.
Bu da böyle yirmi sekiz yirmi dokuz numara. Böyle farklı farklı numaraları da var. Söyleyeyim sizlere. Bu da otuz otuz bir numara. Hemen şurada bakalım. Bu da otuz iki otuz üç numara. Bilginiz olsun. Kadınlar için ise şöyle göstereyim. kırk bir numaraymış bu. Şöyle kırk numarası var. Bir de sanırım bu da otuz dokuz numara olsa gerek. Evet, bu da otuz dokuz numara. Hemen bir diğer numarasına bakalım.
Ufakları da o kadar pahalı.
Bu da otuz sekiz numara. otuz sekiz numaradan kırk bir numaraya kadar var kadın botları. Çocuklar için ise yirmi sekizden otuz üçe kadar var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen yine bugün gelen bir diğer ürün ise şöyle e, Sinbo markasının French Press'i var. yedi yüz yirmi milimlik bir ürün. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise elli lira. Şöyle gayet güzel. Fiyatı elli lira. Hemen burada ise Lav markasının şöyle katlı cam sunumluğu var. Şöyle hemen bir göstereyim bunu da sizlere, açıp yakından göstereyim. Fiyatı ise kırk beş lira. Bakın arkadaşlar, bu da böyle Lav markasının böyle üç katlı böyle sunumluğu. Bu da gayet güzel duruyor. Şöyle çok büyük de değil arkadaşlar. Böyle küçük. Bilginiz olsun. Fiyatı ise kırk beş lira. Ve yine bugün gelen bir diğer ürün ise şöyle bakın şu, bu şekilde figürlü kupalar var. Bakın. Bunlar da bugün geldi arkadaşlar. Böyle kendini sev diyor. Fiyatları ise dokuz lira. Şöyle de göstereyim sizlere. Farklı farklı olanlar da var. Bakın şöyle müziği sev.
Şunun fiyatı ne kadar?
Fiyatları dokuz lira bunların. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen şu üç e, ayaklı kaseler var. Fiyatları ise yedi buçuk lira. Şöyle. Bakın böyle bunlar da. Bunlar da gayet güzeller. Fiyatları yedi buçuk lira. Şöyle bol bol böyle kase seç-, e, çeşitleri gelmiş.
Altı taneydi bu.
Bakın şöyle de göstereyim sizlere. Çok güzeller böyle ayaklı, üç ayaklı kaseler. Fiyatları yedi buçuk lira. Şöyle. Arkadaşlar bakın burada ise şöyle melamin kahvaltılıklardan var. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Fiyatları ise altmış lira. Hemen şurada böyle bir göstereyim. Bu da gayet güzel görünüyor. Bakın böyle fil desenli. Böyle iki adet kare, iki adet de böyle dikdörtgen olanı var. Fiyatları dediğim gibi altmış lira böyle melamin, böyle kapaklı kahvaltılık olarak geçiyor. Dörtlü kahvaltılık şu şekilde. Fiyatı altmış lira arkadaşlar. Bilginiz olsun şu şekilde. Bakın şöyle. Çok güzelmiş. Şöyle bir görüntüsü var bunda.
Bakın bir de şöyle kaktüslüsü de var. Böyle kaktüs desenlisi yine iki adet kare, iki adet de dikdörtgen olmak üzere toplamda dört adet böyle cam kasesi. Bir de şöyle melamin e, bu şekilde saklama kabı var. Şöyle gerçekten çok güzel de görünüyor. Bilginiz olsun. Fiyatı altmış lira. Hemen burada ise bakın terlikler var. Şöyle terlikleri de göstereyim. Bunlar yirmi liraydı. Şu şekilde. Şunlar da sanırım otuz beş liraydı. Hemen şöyle bir göstereyim. Şu an fiyatlarını tam olarak göremedim. Şöyle terlikler de var arkadaşlar. Hemen burada ise bakın şöyle erkek yarım fermuarlı polar üstler var. Böyle bunlardan e, fiyatları yüz dokuz lira. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakalım hemen böyle X large olanı var. Bir de şöyle large'ı var. Diğerleri small ve medium var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise erkek desen kazaklar var. Şöyle. Bu şekilde ürünler. Fiyatları ise altmış lira bunlardan. Bunlar da böyle small'dan X large'a kadar var. Bilginiz olsun. Ve bayan jakarlı kazaklar var. Bunlar da aynı şekilde small'dan X large'a kadar var. Bu böyle siyah olduğu için pek modelini belli etmiyor. Ama gerçekten yumuşacık böyle bir yapısı var. Fiyatı ise altmış lira. Hemen koltuk örtüsü var. Bunlar sanırım önümüzdeki haftanın ürünlerinden, bilginiz olsun. Şunları şöyle göstereyim sizlere. Koltuk örtüsü fiyatı ise yetmiş lira. Bu da yüz yetmişe iki yüz on olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Böyle ürünler. Ölçüsü yüz yetmişe iki yüz on santim. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle pamuklu T V battaniyeleri var. altmış lira fiyatları. Bunların ölçüsüne de bakalım hemen. Bakın bunlar da yüz otuza iki yüz yetmiş olarak geçiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın şöyle bu da. Şu şekilde bir ürün. Seçil markasının. Bunlar e, sanırım tek kişilik ürünler. Bilginiz olsun. Zaten T V battaniyesi olarak geçiyor. Şöyle farklı renkleri de var. Hemen göstereyim. Bakın. Vizon tonlarında kırmızı böyle çizgili. Bir de şöyle grisi var. Farklı farklı renkleri var. Şöyle bakın kırmızısı var bu şekilde. Bir de şöyle bir rengi var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şöyle sarı çizgili. Sarı ağırlıklı. Bu şekilde. Çok da güzeller. Fiyatları altmış lira arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Hemen burada ise çocuklar için böyle oyuncaklar da geldi. Oyuncakları da göstereyim. Oyuncak e, alışveriş arabası bu şekilde bakın. Şöyle çocuklar için. Şöyle göstereyim. Fiyatları altmış lira. Hemen burada ise bakın oyuncak arabalar diyor. Şöyle bir araba. Böyle kırmızısı, beyazı, sarısı var. Fiyatı ise otuz beş lira. Hemen burada ise bakın oyuncak beşik var. Fiyatı ise hemen bakalım kırk lira bunun da fiyatı. Şöyle bir ürün. Gayet güzel. Bakın burada ise şöyle sepetler var. Bunlar yirmi lira, elli lira bu şekilde. Şöyle on litrelik sepetler yirmi lira. Bir de şöyle çamaşır selesi var. O da elli lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle bugün gelen ürünlerden, bilginiz olsun. Bakın bir de şöyle sepetler var. Şunları da böyle göstereyim sizlere. Kirli sepetler var. Bunlar da böyle yüz lira. Paşabahçe'nin böyle üç litrelik kavanozları var. otuz lira. Bir de şöyle beş litrelik kavanozları var. Bunlar da böyle elli lira. Bu şekilde. Ve şöyle bakın bu şekilde baharatlıklardan var. on lira. Şöyle göstereyim sizlere, bu şekilde olanlar var. on lira fiyatları. Lisanslı pipetli bardaklar var. Bakın bunlar da bu şekilde ürünler. Farklı farklı. Ananaslı, üzümlü, çok güzeller. on üç lira fiyatları. Ve hemen burada ise borosilikat böyle fincan var. Bu şekilde fiyatı yirmi beş lira. Şöyle ürünler. Bu şekilde borosilikat fincanlar yirmi lira. Fiyatları değişiyor. Burada ise bakın şöyle tuzluklar var. Fiyatları altı buçuk lira. Şöyle farklı farklı renklerde tuzluklar. Şöyle. Burada da şöyle kavanozlar var. Fiyatları on lira. Lav markasının dondurmalığı var. on lira fiyatı. Hemen Verda markasının bu şekilde emaye kupaları var. Bunların da fiyatları ise kırk beş lira. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde kırk beş lira fiyatları. Hemen şöyle bakın. Lacivert rengi de var. Fiyatları kırk beş lira. Burada da ne alırsanız fiyatları altı lira arkadaşlar. Şöyle küçük minik sepetler var. altı lira fiyatları. Bakın şöyle kare sepetler altı lira. Bir de böyle süzgeçler var. altı lira. Bakın şöyle küçük minik saklama kapları, onlar da altı lira. Ne alırsanız altı lira. Hemen burada ise bakın şöyle bu şekilde kaseler var. yirmi lira. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle yirmi lira. Böyle on liraya kaseler var. Şunlar.
Fiyatları değişiyor. Burada ise bakın küçük Hobby Life markasının kaseleri var. dört lira, dört liradan üç liraya düşmüş fiyatları. Bu şekilde göstereyim sizlere. Hemen burada ise bakın erzak kapları var. bir nokta iki litrelik, fiyatları on lira. Şöyle tabaklar var. Bunların da fiyatları dört lira. Böyle limon sıkacağı var. Fiyatı on lira. Hemen göstereyim sizlere. Ve şurada ise bakın şöyle üçlü kaselerden var. Bunlar da fiyatları on lira. Hemen burada ise bakın silikon buzluklar var. Böyle farklı renkleri, gri rengi de var. Fiyatı ise on üç lira. Burada ise ölçü kapları var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları on lira. Bu şekilde. Bakın böyle e, kalorifer suluğu var. Fiyatı beş lira. Burada da bu şekilde rendeler var. Lazer mutfak rendesi. Fiyatı on beş lira. Şöyle de göstereyim. Hemen şurada ise bakın şöyle yağlık sirkelikler var. Fiyatları ise sekiz lira. Şu rengi var. Bir de şöyle şeffaf rengi var. Fiyatları sekiz lira. Ve hemen şurada ise bakın sprey yağlıklardan var. Şunlar da böyle fiyatları değişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Lav markasının bakın şöyle dörtlü bardaklarından var. Fiyatları ise yetmiş lira. Şu şekilde şöyle meşrubat bardağı, bir de şöyle kısa su bardaklarından var. Fiyatları yetmiş lira, dörtlü tabii ki. Hemen Artemis şekerlik var. Bu da şöyle bir ürün. Bakın şöyle bir altlığı da var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise yirmi beş lira. Hemen yerine koyalım ve Lav markasının bakın şu şekilde başucu sürahisi var. Bunların da fiyatları şu an maalesef göremedim arkadaşlar. Bir de ayaklı dondurmalıklardan var. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş. Bir de şöyle kupalar var. İkili bir şekilde yirmi lira. Borat markasının şöyle e, saklama kapları var. Kilitli saklama kapları, fiyatları değişiyor. En küçüğü kırk lira, orta boyu kırk beş lira ve en büyüğü ise elli beş lira arkadaşlar. Değişiyor fiyatları. Şu şekilde göstereyim. Bakın burada da şöyle makaslar var. Şöyle Rock markasının böyle makasları. Fiyatları ise on üç lira. Mutfak makasları şöyle. Farklı farklı renk çeşidi var. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatları on beş, on üç lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir yerine koyalım. Ve şurada ise bakın şöyle takı, takı toka böyle çorap düzenleyici beş, beş bölmeli, fiyatı ise beş lira. Hemen şöyle MasterChef markasının böyle soğan bıçağı var. Bunun da fiyatı seksen lira. Böyle bir de şef bıçağı var. Bu da aynı şekilde. Fiyatları bu şekilde seksen, seksen ya da yetmiş liraydı fiyatları. Ve Silikon mandallar var. on altı lira elli kuruş. Onlu bir şekilde. Bakın şöyle. Ve bir de şöyle soyacaklar var. on beş lira bunlar da. Şöyle göstereyim sizlere. Ve şöyle çelik maşalar var. Fiyatları yirmi iki lira elli kuruş. Bakın şöyle. Bunlar da bir de şöyle olanı var. Farklı seçeneği de var. Şöyle bakın. yirmi iki lira elli kuruş arkadaşlar fiyatları. Hemen şurada tüy toplama, tüy to-, toplama rulosu var. on iki lira elli kuruş. Ve şöyle diğer ürünler var. Mini ürünler, mutfak ürünleri. Şöyle hamur kesici var. Böyle fırça var. Bir de şöyle yan rende, e, soyacak var. Düz soyacak var. Fiyatları ise on üç lira. Burada ise bakın silikon ürünler var. Kaşıklar fiyatları on beş lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Tane fiyatı on beş lira. Bu şekilde. Gayet güzeller. Nehir markasının bakın şöyle mutfak servis gereçleri var. Şöyle bir kepçesi, kaşığı var. Kevgiri var. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen burada ise bakın spatulası var. Çok güzel ürünleri var. Fiyatları elli lira. Bu şekilde. Bakın bir de şöyle kirli sepetler var. Fiyatları da yüz lira. Şöyle krem rengi, pembe rengi, bir de şöyle grimsi, yeşilimsi bir rengi var. Fiyatları yüz lira. Kavanoz kapakları onlu bir şekilde fiyatları on üç lira. Şöyle göstereyim. Bu çok güzel. Fiyatları on üç lira onlu bir şekilde tabii ki. Şöyle de göstereyim sizlere. Arkadaşlarım sizler için bugün gelen ürünleri çektim. Bu perşembe. Bugün üç Kasım Perşembe sizler için gelen ürünleri çektim. Ve tabii ki birkaç ürün de önümüzdeki haftanın ürünlerinden de vardı. Onları da sizler için gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.